Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan ödül töreninden yepyeni görüntülerle geldim. Güzel oyuncumuz yine muhteşem oyunculuğuyla yılın muhteşem kadını ödülü töreninde muhteşem görüntüleriyle ödül gecesinden en özel paylaşımlarıyla seçilmeye devam ediyor. Güzel oyuncumuzun sevenleriyle buluştuğu en güzel anların en güzel görüntülerini sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Birbirinden özel paylaşımlarla görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.